Merhabalar herkese. Türk satrancının iki genç yıldızı geçtiğimiz günlerde Satranç 365'in düzenlediği online şampiyonada karşı karşıya geldiler. Ben de aralarında oynanmış bir mücadeleyi sizlerle paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda 2011 doğumlu Yağız Kaan Erdoğmuş var. Siyah taşlarda ise 2008 doğumlu Ediz Gürel var. İkisi de şu ana kadar ustalıklarını kanıtlamış. İkisi de uluslararası ustamız. Bakalım bu mücadelede neler yaşanmış. D4 ile başlıyor ona Yağız Kaan. D5'in ardından C4 ile beraber vezir gambiti tercihi gelmiş. Ediz'in burada C6 ile Slav savunmasını tercih ettiğini görüyoruz. At F3 at F6 gelişmelerinden sonra G3 oynanmış. Fil G2'den fianchetto fil olarak gelişilecek. Siyahlarsa fil F5 çıkmayı tercih etmiş. Fil G2'den sonra E6 ve kısa roktan sonra da fil E7, at C3 ve kısa rok hamleleri geliyor. Tabii ki iki oyuncunun da açılış hazırlıkları buraları hızlı hızlı oynamasını sağlıyor. Neredeyse hiç süre kaybetmeden oynuyorlar buraları. At D2 hamlesi geliyor şimdi Yağız'dan ve E4 sürmeyi tercih edeceğini görüyoruz. Bu at D2'nin E4'ü desteklediğini görüyoruz ve siyahlar at BD7 ile Ediz at BD7 ile devam ederken şimdi E4 sürüşü gelmiş. DE4'ten sonra ise at DE4, at E4, at E4 ve at F6 ile birlikte tekrar diğer atları da değişelim demiş oyuncular. At çarpı F6, fil çarpı F6'dan sonra tahtaya baktığımızda beyazların D4, C4 gibi iki tane merkezi piyonu var. Bu piyonlar sayesinde bir alan kazancı, alan üstünlüğü olabilir. Fakat siyahların da filleri iyi yerleşmiş durumda ve şu anda D4 piyonuna bir baskı var. Yağız burada fil E3 ile cevap vermiş ve Ediz'in hamlesi vezir D7 ile birlikte kale bağlantısını sağlamak olmuş. Şimdi H4 hamlesi beyazların, Yağız Kaan'ın isteği önce G4 ardından H5'lerle birlikte F5'teki fili düşürmek. Burada Ediz'in tercihi H6 ile beraber file H7 yuvasını açmak olmuş. Şimdi G4 hamlesi fil G6'ya gidiyor. Artık H5 pek mantıklı olmazdı çünkü fil zaten H7'ye gidecek ama Yağız'ın buradaki tercihi G5 ile beraber şah kanadında hat açmak olmuş. Sert bir oyun geçiyor. H çarpı G5, H çarpı G5'ten sonra fil E7'ye döndü ve vezir G4 ile beraber şimdi beyazlar o alan üstünlüğünü aslında veziri şah kanadına aktarmakla kullanmış durumda ve Ediz'in tercihi F5 ile beraber bu veziri buradan kaldırmak istemek olurken burada Yağız Kaan'ın tercihi G çarpı F6 ile geçerken alma hamlesi olmuş. Tabi vezir çarpı G6'ya izin vermeyecek siyahlar. Bu yüzden kale çarpı F6 ile cevap veriyor. Şimdi E6 piyonu biraz zayıf gibi gözükse de şah kanadı zayıflıkları burada önemli rol oynayacaktır. Ve Yağız'ın tercihi D5 şah kanadını açtığı gibi şimdi de merkeze açmak istiyor. Hem filleri için doğru kaleleri açmak istiyor hem de bu piyonları ortadan kaldırmak isteyecek. Bir fil G5 gibi tercihler olabilir. E6 baskısı hem vezir hem D5 piyon tarafından veriliyor ve burada Ediz'in tercihi öncelikle fil F5'te ver veziri demek olmuş. Vezir istenirken rakip vezir de isteniyor. D çarpı C6 oynamış Yağız Kaan.
Ver sen de veziri demiş ve şimdi siyahlar B çarpı C6 ile devam etmiş ve aslında G2'deki filin artık C6'ya baskısının daha önemli bir iş yaptığını söylemek lazım. Burada hala vezir istekte, beyazların veziri kaçmasını bekleyebiliriz ama Yağız Kaan öncelikle bir kale A D1 oynamış. Tekrar veziri istemiş ve aslında daha önemli bir taşla veziri istemek pek çalışan bir tercih değildir ama burada vezir çarpı D1 yok. Çünkü vezir çarpı D1 ile beyazlar materyal üstünlüğünü basit bir şekilde eline geçirebiliyor. Bu yüzden Ediz'in buradaki hamlesi vezir E8 olmuş. Şimdi artık beyazlar veziri D4 karesine kaçarken de siyahların tercihi kale G6. O G hattı kimin için daha iyi olacak veya şah kanadı zayıflıkları kimin için daha iyi olacak? Birazdan bunu izlemiş olacağız. Kale G6 tercihinden sonra beyazların Yağız Kaan'ın burada fil F4 oynadığını görüyoruz ve kale G4. Kale G4 önemli bir hamle siyahlar adına. Hem bu F4'teki fili açmazı almış durumda. Arkasında vezir var. Dikkat etmek lazım G5 gibi tercihlere. Hem de kale G4 geldikten sonra artık vezir G6 ve kale G2 tercihleri burada G2 karesindeki file çok büyük bir baskı oluşturacak. Şimdi kale G4'ten sonra vezir E3 o açmazdan kurtarıldı ve vezir G6 hamlesiyle beraber G2'deki fil istenince de fil G3'üne kaçmış beyazlar. Fil H4 hamlesi G3'e baskı yapabildiği kadar yapıyor Ediz. Bir anda G hattını ele geçirdi ve rakibinin şah kanadı hata yaptığı yerde o hatağı kendi lehine çevirmiş durumda. Fil H4'ten sonra yani Yağız Kaan'ın G3'ü tekrar desteklemesi lazım. Nasıl destekleyeceğiz? Burada bilgisayarın bir kale D4 önerisi var. Birazcık taktik bir G3 savunması diyebiliriz ama Yağız Kaan'ın tercihi şah H2 olmuş. Şah H2 ile beraber G3 desteklenince tabi konum yavaş yavaş tehlikeli hal almaya başladı. Burada özellikle fil G5 ile beraber tekrar veziri istiyor burada Ediz ve vezir E5'e gidince de şimdi fil F4 tercihi devreye giriyor. Hem vezir istekte hem de G3'e başka bir çaprazdan bakarken yine o baskısını, G3 baskısını tekrar tekrar iletmiş oluyor rakibine diyelim Ediz. Ve aslında burada beyazların yapabileceği şey şuymuş. Yani çok fazla dikkat etmesi gereken şey var beyazların. Çünkü şah H2'de kaldı. Biraz daha zayıf bir şah. Vezir H6 tehditlerine dikkat etmek lazım. Kale G3, fil G3 gibi tehditlere dikkat etmek lazım. Ve yani şahın güvenliğini kısacası sağlayabilmesi lazım. Ama buradaki en doğru seçenek beyazlar adına vezir çarpı F4 seçeneğiymiş. Çünkü artık buraları savunmak çok da mümkün gözükmüyor bilgisayar tarafından bakıldığında. Ama oyuncuların süreleri de çok az bunları muhakeme etmek için. Kale F4, vezir F4, kale F4, fil F4'ten sonra Bu mücadeleye böyle devam etmek beyazlar adına en doğru tercih olurmuş. Fakat Yağız Kaan burada G3'ü savunmaya devam etmek istemiş ve vezir C3 oynayarak G3'ü burada savunmaya devam etmiş. Fakat şimdi Ediz'in son oyuna gelmeyen taşı da oyuna geliyor ve kale F8 oynuyor. Kale F8'den sonra o F hattı da ileride çok tehlikeli bir hat olacak. Çünkü birazdan G3'e vuruşlardan sonra F hattının da açılabileceğini söylemem lazım. Kale F8'in ardından beyazlar ne yapabilir? Beyazlar G3'e ekstra bir savunma yapamıyor şu anda. Yani savunabileceği neredeyse bütün taşlarla savunmuş durumda. Çünkü kale D3 ile oynayamıyorum. Bu kaleyi de oraya savundurtamıyorum. Bu yüzden kale D7 oynamış Yağız Kaan ve demiş ki bak bir durum olursa ben burada G7 baskılarını tutayım. Kalemi 7. yataya atayım ki ortalık herhangi bir taktik fikirde bana da mat planları doğabilsin. Burada tabii artık siyahlar tahtanın hakimi gözüküyor. Ediz E5 oynuyor. Rakibin vezirinin de G7'ye bakışını kestikten sonra şimdi tahtada beyazların hamlesini bekliyoruz. Beyazlar diyor ki ben de kale H1 oynuyorum. Uzun süredir bir vezir H6 bekliyoruz aslında Ediz'den ve vezir H6 hamlesine şah G1 kaçarak bu kez H sütununu kalesi için değerlendirmek istiyor. F1 karesi için değerlendirmek istiyor Yağız Kaan. Aynı zamanda da şah G1 kaçıldığı durumlarda, yani şah G1 ile beraber kaçarsak eğer kale H3 ile beraber belki G3'ü savunabilirim diyecek. Fakat artık burada o G3 baskısının çözülme vakti geliyor. Siyah taşlar ve Ediz burada hesabı yaparak kale çarpı G3'ü patlatıyor Yağız Kaan'a karşı. Kale çarpı G3'ten sonra F çarpı G3 hamlesi ve şimdi hamle vezir H6. Vezir H6'dan sonra yani yapabilecek hamlelerimiz sınırlı zaten. Tahtaya baktığımız zaman ya fil H3 oynayacağız ya da şah G1 kaçacağız. Fil H3 fili bedavaya vermek olur. Çünkü hem fil hem vezir oraya bakıyor. Şah G1'e doğru kaçmış burada Yağız Kaan. Tabi bilgisayar beğenmiyor ama diğer hamlede kayıp, bu hamlede kayıp. Bilgisayarın değerlendirmesi burada çok da önemli değil. Ama beyazların değil siyahların burada tek bir kazanç hamlesi var. Çünkü hem vezir istekte şimdi hem de F4'teki fil istekte. Fakat Ediz buradaki kazanç hamlesini görüyor. Fil E3 şah çekiyor. Fil E3 şahtan sonra yapabilecek şeylerimiz yine sınırlı. Vezir E3 almak istemiyoruz. Materyal olarak çok geride kalırız vezir çarpı E3'ten sonra. Şahı kaçmamız gerekiyor. Şah F1'e kaçıldığı zamansa burada artık bir 3 hamlede mat sorusu tahtada var. Siyah oynar 3 hamlede mat eder. Eğer durdurur bulmak isterseniz bu satranç sorusunu çözebilirsiniz diyelim ve şah F1'den sonra Ediz'in hamlesine geçelim. Ediz burada fil D3 hamlesini oynuyor. Fil D3 pek bir manasız gibi durabilir. Yani bu fil şah çekiyor, bunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz çünkü çifte şah söz konusu. Bu çifte şahla beraber şahı oynamak zorunda kalacaktı burada Yağız Kaan. Fakat Yağız Kaan burada mücadeleyi Terk ediyor 34 hamle sonunda. Fil D3'ten sonra nasıl devam edebilirdi oyun? Dediğim gibi çifte şahta şahı kaçmaktan başka bir yolumuz yok. Hem fil hem kale şah çektiği için şah E1'e kaçılacaktı. İşte iki hamlede mat sorusu da burada geliyor. Vezir çarpı H1 hamlesi var. Filler çok kuvvetli. Vezir çarpı H1'e fil H1 veya fil F1 pek sonucu değiştirmeyecek. Biz veziri alalım. Vezir fedalı mat olsun. Kale F1 ile beraber siyahların güzel bir mat ettiğini görürdük. Bu maçta yani iki oyuncu da çok iyi performans sergiledi. Bunlar yani ikisi de bizim ustamız. İki oyuncu da gelecekte adından çok daha fazla söz ettirecek ve çok daha büyük başarılara imza atacaklar. Blitz mücadelesi, biri kazanır biri kaybeder. İkili arasındaki mücadelede 10.5-9.5 Ediz Gürel kazandı ve üst tura kendisini taşıdı. Organizasyon için tabii ki Satranç 365'i takip edebilirsiniz. Satranç 365 YouTube kanalında bu turnuvanın devamını izleyebilirsiniz diyeyim. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben diğer videolarda muhakkak sizlerle buluşmak istiyorum. Umuyorum sizler de aynı fikirdesinizdir ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.